Hello. Do you want to play a game?
War. War never changes.
Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik şeyler denedik. seksen Explore'a verdik. Güzel bir video yapayım dedim ama videoyu çekene kadar sürekli başıma gelmeyen kalmadı. Yeniden çekmek zorunda kaldım. Videonun son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Sonradan ses ekleyeceğim buralara. Evet arkadaşlar, videomuzun bu kısmında seksen Explore verdiğimiz için ışınlanma tekniğini kullanacağız. Şu anda gördüğünüz gibi evet, ışınlanmaya hazırlanıyorum ve bir anda Kuryana gördüğünüz gibi ışınlanıyoruz ve bir tane de ağzına vuruyoruz ve arkadaki adamları görüyorsunuz. Okçuyla Priest gerçekten arkada hala beni arıyor. Resmen manava gönderdik adamları. Böyle bir şey olamaz yani. Sonrasında gördüğünüz gibi adamları zaten fark atıyorum kör ettiğim için. Descent gibi aynı skillimiz ama düşmanlara ışınlanıyorsunuz. Evet, burada kürümüzü alıp Angel'ımızı alıp adamın da işini bitiriyoruz. Bu arada adam asasmış galiba. Küçük ekran olduğu için göremiyorum. Evet, kör atıyoruz arkadaşlar burada ve olay yerinden uzaklaşıyoruz. Tertemiz kestik. Ee, bu skill'i ayrıca kendi adamlarınızda da kullanabiliyorsunuz. Evet, şu anki kısımda gördüğünüz gibi kör etme attım ve adam heal atmaya çalışıyor. Bir anda panik atak oldu. Kür falan alıyor. Heal atmaya çalışıyor. Mage'ler bastı zannediyor. Bunlar tabii canlı yayından kesitler. Burada biz yıkılmıştık yayında. Evet, şu kısımda gördüğünüz gibi yine kör etme atıyorum ve koskoca bir alanda herkes kör oluyor ve kaçışmaya başlıyor hamam böceği gibi. Gördüğünüz gibi heal falan atıyorlar. Mage'ler vuracak sanıp defans açan mı dersin? Yani Mage'in kör etmesi olsa gerçi o üçlü defansı niye açıyor onu ben de bilmem. Yine etki etmez de. Evet arkadaşlar, bu sahnede de yine mage'ler dalıyor ve Mage'e ışınlanıyorum. Arkadaşını çekiyor. Öbür Mage'i kesip olay yerinden uzaklaşıyoruz. Ee, biraz sonra göreceklerinizin pek alakası yok olaylarla. Kusura bakmayın, boss falan kestik. Saçma sapan bir şey oldu. Dediğim gibi hata oldu. üç defa çektik. Teşekkürler izleyen herkese şimdiden. Hoşçakalın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, şimdi değişik bir şey yaptık abi bugün. Onu göstermek istiyorum size. Yayında da yaptık. Bayağı makara oldu. Çok komik, eğlenceli <laughs> skill'leri var. Ee, seksen Explore verdik abi. Smoke screen'imiz var. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle atıyoruz. Alandaki herkesi kör ediyor abi. Gördüğünüz gibi ben de dahil. Şu an buradaki herkes kör. Ama benim eski karakter Kiziroğlu. Ve e, uzağa atarsanız da abi bowl'da taş varmış. Oraya doğru gidelim. Ben bu esnada hem anlatayım hem bowl'daki taşa gidelim madem. E, şöyle şunu da D C Premium alalım da madem. Şimdi arkadaşlar e, bunun özellikleri şöyle abi. Smoke Screen alandaki herkesi kör ediyor. Siz ve takım arkadaşlarınız da dahil. Ama çok güzel bir skill. Çok eğlenceli.
Kendi adamlarınız da etkileniyor. Tek kötü yönü o. Ama bildiğiniz mage gibi <clears throat> alandaki herkesi kör edebiliyorsunuz abi. Ve gayet de uzun sürüyor. Mage'in kör etmesinden hatta galiba daha da uzun sürüyor olabilir yani. Onu tam bilmiyorum. Ben de yeni döndüm. Şöyle bir skill var. Skill'lerinizin fail vermesini engelliyor. Yani attığınız skill kesin vuruyor benim anladığım kadarıyla. Üçlü beşli de denedik. Skill'ler sekmeden altı yüz yedi yüz falan vuruyor böyle. Adama atarsanız da yine e, Allah laga bakar mısın abi? Geri attı beni, şaka mı bu? <coughs> İnanılmaz bir şey ya. Boss çek moss çek diyorlar. Neyse abi. Şunu da alalım bari şerifliği. Ee, ondan sonra şöyle bir skillimiz var. Aslında bunun en önemlisi bu. Ya bununla smoke zaten işinize yarıyor. Öbürleri çok da bir esprisi yok abi, onu söyleyeyim. Şalayı mı kesiyoruz? Neyi kesiyoruz abi? Dükü mü kesiyoruz? Bunlar bizim içimizden geçer yalnız ha. Bakalım yaratıklar da işe yarıyor mu abi diyeceğim. Ama bizim <laughs> adamlar da kör olacağı için atmayacağım bunu. Ee, şu da rakibe ışınlıyor abi. Ama normal oyuncu olması lazım. Yani inanılmaz bir video çekeyim dedim. Bir anda parti marti attılar. Boss boss dediler. Ne yapacağız bilmiyorum şu an. Çekiyoruz bossları bakalım. Hadi çekelim madem. Skill'leri bile doğru dürüst dizmedim. Neyse videoya kaydedelim bari bunu da abi. Şimdi adam gelirse size göstereceğim zaten aksiyonu. <clears throat> Nereye götürüyoruz abi biz bunu? <clears throat> Neyse adamlar çekiyor zaten. Ben şu an kilitlendim kaldım yani. Videoyu mu çekeyim? Bossları mı keseyim çekeyim, ne yapacağımı şaşırdım abi. Neyse bossları keselim. Bu da böyle kayıtlı kalsın video abi. Belki güzel bir şey atar. Şöyle lupinimizi de açalım. Allah bana vuruyor. İtemlerimi çalarlarsa vermezlerse şikayet edeceğim, videoya alıyorum. <laughs> Garanti olsun droplar. Zaten bir şey atmaz. Bir iron ne kalıyormuş abi. Düke de vur diyorlar arada. Zaten Şavul'a düştü bile hemen. Kalabalık olduğumuz için. Normalde Lesat falan iki bin vuruyordu. Bunların demeçleri mi düşmüş ya? Efsane vuruyordu bunlar yalnız en son. Bu arada ben öbür defansı koymamışım. Abi skill'leri bile dizmedim ki ya. Çok inanılmaz hazırlıksız bir şekilde yakalandım şu an. Şunu şuraya koyayım bari. <clears throat> Arkadaşlar ben size bu arada anlatmaya devam edeyim. Ee, bunun avantajlarını ve dezavantajlarını anlatayım. Ee, avantajı abi, adamın arkasına direkt ışınlanıyorsun. Elinizde D K S falan varsa, D K C daha doğrusu, Dark Knight Crossbow. Ee, direkt adamın yanına ışınlanıp abi adama paldır küldür girebiliyorsunuz ve adam ne olduğunu anlayamıyor böyle bir şeye alışkın olmadığı için. Ben bunu denedim. Videolarını da koyacağım zaten bunun sonuna. Ee, gayet de güzel bir şekilde adam kesebildim yani. Ve çok da eğlenceli. Hakikaten eğlenceli. Komik oluyor yani. Bir de kör etme var abi. Uzaktan adamı kör ediyorsun böyle atıp yedi saniye sekiz saniye neredeyse kör yani. yedi saniye falan kör yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok deneyemedik. Biz de bugün baktık. Ama çok eğlenceli yani. Şimdi size göstereceğim şu boss'u kestikten sonra abi. Buraları montajlarız olmadı. Gerçi muhabbet edip konuşuyorum. Nasıl montajlayacağım? Montajlayamayız. Tamam, bu böyle uzun olsun ya. Bunu da böyle atalım o zaman. Konudan biraz sapmış olacak ama. Abi bu şavlayı nasıl kesemiyoruz ya? Kesmemiz lazım bunu. Asas okçuların bıraktığı boss'u geri çekmeye çalışırken <laughs> ölmüş arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. <coughs> Neyse biz Shaula'ya devam edelim. Bunları da hiç tanımıyorum ha. Şu For Last Goodbye tanıyorum bir tek. Hadi hayırlısı bakalım. Sıkıntı olmaz herhalde. Ha, bu videoyu bonus video diye atayım olmadı. Skill'leri sonra anlatayım bari. Boss mos kestik. Ne yapacağımı şaşırdım. Bakayım drop alacak mıyız? Aha, Bone Crusher attı en sevdiğimden. Shaula kuyruğu gitti bir de. Hemen diğer boss'a geçiyoruz. Ee, anlatmaya devam edeyim arkadaşlar. Şöyle. Mesela adamlar var. Hemen burada göstermek istiyorum abi. Gideceğim şimdi adamları kör edeceğim. İyi izleyin. Yani çok eğlenceli, bayağı komik şeyler <laughs> yaşadık. Oynadık biraz. Şimdi mesela şurayı kör edeceğim abi. Priest hemen heal mil kaldıracak. Bak şimdi herkes ne yapacağını şaşıracak. Zıbam diye. Allah, kendimi de kör ettim yalnız. Salaklığa bakar mısın? Atamadım düzgün. Kendimiz de kör olduk abi. Gördüğünüz gibi sürenin uzunluğuna bakmanızı <laughs> istiyorum sadece. Bayağı uzun süren bir skill. Evet. Çarşı pazar karıştı orada tabi. Şunlara bir de alalım. Şu da adamın yanına ışınlıyor abi. Şimdi bunu da göstereyim. Mesela Priest'in yanına şöyle şırrank diye atıyorum. Işınlanabiliyorsunuz. Çat çat girebiliyorsunuz. Ben girmeyeceğim tabi. Burası çok kalabalık. Sadece gösterme amacıyla. Bir de şu skill var. Skill fail'e de önlüyor. Bunu da basalım. Dezavantajı şu skill'imiz biraz daha dandik bir hal almış oluyor. altmış skill'ini kullanıyorum abi. Bir de lightning var. Ee, ama böyle kaçarken falan başka bir adama ışınlanıp oradan devam edebiliyorsunuz ve adamlar şaşırıyor hakikaten. Bunun videosu da var. Bunu göstereceğim zaten. Bayağı bir şaşırıyorlar. Bir de kör edebiliyorsunuz abi. Kör etmek gerçekten çok büyük bir nimet. Ee, yani böyle iki kişiye falan dalacaksınız mesela. Tamam mı? Kör ediyorsun adamları. İki tane işte asas ya da bir warrior bir asas neyse. Kör ettin atıyorum. O esnada asasa girdim. Warrior ne yapacağını şaşırıyor. Göremiyor. Bir an sersemliyor. Ee, bildiğiniz okçunun assassin versiyonu diyebiliriz yani. Asas gibi okçu oynuyorsunuz resmen. Shield'ları da kesem. Evet, lag'a girdik. Çok güzel abi. Gene lagımız başladı. Günlük lag dozumuzu da alıyoruz. Bende mi lag var, komple mi lag var bilmiyorum. Neyse, e, konu çok dağılmadan bu arada ben size e, bir iki skill göstereyim. Şurada tek dolaşan bir adam varsa. Şu an video tamamen çığırından çıktı. Çok saçma oldu. Farkındayım, özür diliyorum. Ama atayım böyle doğal bir video oldu. <clears throat> Ee, videonun başına eklerim hatta şeyleri de, o skill yerleri falan. Sonra da size anlatmış olurum. Mesela bakın arkadaşlar, şimdi bu T P mesh tabi. Sadece gösterme amacıyla. Şimdi kör edeceğim adamı. Hemen adamını çekecek büyük ihtimal korkup. Ama yanına ışınlanmam yok tabi. Ya light fitiniz falan aktif zaten. Üçlü beşli oynayacaksanız sadece çok da sıkıntı olmuyor. Bir slow atayım bakayım. Şimdi o adamlarını çeker büyük ihtimal. Şöyle bir kör edelim hemen. Bak şu an kör o. Üzerinde bir işaret çıktı ya. Şu an kör oldu abi. Şu an neye uğradığını şaşırdı. Görmüyor. Evet, açıldı galiba. Ve adamın yanına ışınlanabiliyorum abi. Yani ezik bir adam varsa e, direkt dibine girip pataküte girebiliyorsunuz. Mesela şuna bir dalalım şöyle bir. Zaten bunun dibine girdik. Bunda sıkıntı yok da. Alır mıyız? Mage'i çekecek büyük ihtimal abi. Mage'ine doğru uzayalım. Götü yandı. Çok güzel. Hemen şimdi bak nasıl ışınlanıyorum adama. İyi izle burayı. Bak şimdi üçe basacağım. Zıbam diye gördünüz mü abi? Nasıl uzadım? Direkt çat diye böyle adama ışınlanabiliyorsunuz. Tabii Priest'i geldi. Gelmeseydi içinde gezdirecektim de Priest'i geldiği için bizim parti paket oldu. Evet arkadaşlar, ben bir ton, <laughs> ton atayım. Daha fazla e, burada göstereceğim bir şey kalmadı zaten. Videoyu burada bitireyim. Videonun başına da P K'daki e, yapılan hareketleri falan göstereyim abi. Ulan şeriflik almanın sırası mıydı be? Şeriflik <laughs> almanın sırası mıydı? Şu an video yapıyoruz, şey yapıyoruz. Ayıp ya. Kürtaj yapayım burada. Şöyle şuna hide basalım abi. Evet arkadaşlar. Dünyanın en saçma videosunu çektim şu an. Aslında skill'leri gösterecektim. Bir daha da çekmek istemiyorum. Beşinci çekişim hep bir şey oldu hepsinde. <laughs> Videonun başına koyacağım abi her şeyi. Allah beni buraya atıp duruyor, bir dakika. Bir smoke atayım oraya dedim. Ben de şeriflik varmış. Kaç dakikası var? üç dakikası kalmış. Abi şöyle şimdi smoke atayım şuraya bir. Atamıyorum. Yani bir smoke bile gösteremedim. Video o kadar şanssız geçti ki şuraya atayım bari. Panik atak olsun hepsi. Bu arada kür alınca geçmiyor mu abi? Evet geçmiyor. altı yedi saniye sürüyor. Çok da etkili. Ee, kendi kafama atmasam o skill'e D K C lazım <laughs> falan demiş. Evet, video çekiyordum diye yazalım. Olay böyle arkadaşlar. Daha fazla da anlatacak bir şey yok. Yani çok da zaten skill falan yok gösterecek. seksen Explore veriyorsunuz. altmış üç Archery verdim. Master'a beş verdim. Buradan Ice Shot'a kadar açabiliyorsunuz abi. Shadow Hunter. Zaten üçlü beşli gireceksin. D K C olsa adamın kafasına ışınlanıp ışınlanıp her türlü akarız yani. Kitleme olayı olduğu için çok güzel. Yani adama yetişiyorsun, kitliyorsun. Adam kaçarken bir anda bir daha adama ışınlanıp şey yapabiliyorsunuz ve smoke screen var. Alan etkili, kör etme çok etkili abi. Ee, kendinize iyi bakın. Videoda adam kestiğim yerler var. Onları da videonun başına ekleyeceğim. Canlı yayında kesmiştik, biraz oynadım. Şu an C Z boş olduğu için çok gösteremedim abi. O kısımları da eklerim. Umarım beğenirsiniz videoyu. Bayağı eğlenceli bir karakter. Tavsiye ederim yani. Hakikaten zevkli makara yapmak istiyorsanız War Premium alıp böyle deneyebilirsiniz abi. Ee, bir sonraki yayında zaten böyle oynarım. Büyük ihtimal hoşuma gitti yani. D K C'yi de inşallah en kısa zamanda alıp onunla da bir video çekeriz, deneriz abi. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.